Do you feel the vibes?
<laughs>
Tamam devam devam.
Burayı keseriz, rahat ol. Bugün.
Ha öyle giriş yapacağım.
Aa, oğlum utandım şu an ya. Harbi utandım. Hadi sen konuş.
Niye ben konuşuyorum? Oğlum ne bu ne?
Sen konuş. Ben, ben utandım. Hardcore bebek.
Şey ama hardcore girdik yani.
Hardcore size gireceğiz.
Ölünce ölüyoruz.
Hadi. <laughs> Kimse bilmiyordu bunu.
Hayır. <laughs> Yeniden doğmuyoruz yani.
Sen söylemeseydin bak. Sen söylemeseydin açık bir şekilde kimse bilmiyordu bunu.
Yeniden doğmuyoruz yani.
Oyunu bitireceğiz.
Oğlum ben ağaç kesiyorum, haberin olsun.
Ya sakso. Ay pardon. Ben bu ağaçlardan kesmeyeceğim ya. Allah'ım yarabbim. Oğlum öl lan artık. Öl lan amınıyım.
A few moments later, two thousand years later, one eternity later.
Evet. Arkadaşlar başladı.
Evet arkadaşlar. Teknik bir arıza nedeniyle şu anda devam ediyoruz.
Hayır abi. Sen neredesin oğlum?
Birazcık kasıldık. <laughs>
Sen neredesin şu an?
Ben köye gidiyorum. Yani köy buldum, oraya gidiyorum.
Buzların olduğu yerde misin?
Karların olduğu yerdeyim. Karıların olduğu yerdeyim. <gasps> Uf, sıçtım bir an altıma.
Karnım da aç ya.
Orospunun çocuğu. <laughs> Yani böyle göremiyorum ki nereye vurduğumu.
Oh!
Cadı da var ananın. Aha tavşan eti.
Cadı bir şey yaptı bana. Ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Zehirliyor seni.
A few moments later, two thousand years later, one eternity later.
What? Devam ediyoruz.
Teknik arıza iki. He.
Arızaların amın. Evet. Ha. Oğlum tamam işte ha. Neredesin oğlum, neredesin?
Bunlar yeter.
Ha.
Dur bakalım. Ben her şeyi sömüreceğim. Lazım olur elbet.
Oğlum kaktüsün üzerine oturdum. Koyun niye, oğlum koyun niye burada bakıyorlar?
Ya şu kabloyu sikeceğim şimdi. Burada bir şey yok mu?
Ne hiçbir şey yok mu?
Dokuma tezgahı neymiş lan?
Ya ben içeride kaldım.
Aha bu demirci.
Oğlum sen neyi sömürüyorsun? Ne var sandıkta? Oğlum hepsini aldım hemen ya.
Kova yapmamız lazım. Bir kova yapabiliyorum.
Demiri nereden buldun?
Golemi öldürdüm.
He.
<laughs> Of ben neyim ya?
Burada mı yaşıyoruz artık?
Hayır oğlum. Bunu da alayım.
Allah aşkına kıralım hepsini.
Bu da lazım olur. Bunu da alalım, lazım olur. Yani lazım olur abi, o yüzden yani.
Oh creeper.
Patlıyor. Ba- baktım patlıyor mu patlamıyor mu diye.
Bunların hepsini kıracağım şimdi.
Aynen öyle.
Ne uğraşacağım? Ben yardım ediyorum.
Sağ ol ya.
Ama zombiler var.
Burada uyuyak bir.
Oh. Şey kes. Köylü. Lan. Ölüyorum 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 ölüyorum. Furkan yardıma gelsene.
Ölme. Gelemem.
Gelemem diyorum.
Yağmalıyorum burayı.
Bu ne oğlum?
Neyse işte şuradan alalım bunları da. Bu ne lan?
Bilmiyorum. Abi vurma, niye vuruyorsun?
Yanlışlıkla vurdum.
Canımı görüyor musun? Canım iki. Nasıl göreceğim? Bak.
Lav vereyim mi üzerine? Ben uyuyorum burada.
Burada mı geliyor? O zaman izliyoruz. Of.
Ay. Al sen, bende üç tane yatak var zaten.
Kır baba yatakları kır baba.
Aha bir tane daha golem var. Enderman'le savaşıyor.
Enderman.
Dur dur. Ha, Enderman'i bir öldürsün. İki tane var, dur ben öbürkünü alıyorum.
Ölüyordum.
Çık. Demir almak için nasıl bekliyor piçe bak. Öl artık. Bak ya, demir almak için nasıl bekliyor.
<laughs> Geliyor. O sana geliyor değil mi? Bana geliyor mu?
Çocuğu öl. Demirimi çalma ama.
Tamam halledeceğim.
Çalan oç. Ay,
Tamam. Oğlum alsana al. Sakin ol be.
Ay altı tane. Onunun hiç canımın azalmadı ama.
Üzerine ne var oğlum senin?
Lav koyayım mı şimdi bir anda? <laughs> O ne lan, köpek sesi çıktı bir anda.
Ne diyor oğlum?
Aha buradan su alabiliriz. Su alayım mı? Clutch atarım. Su... Bence su alayım ya. Dur bir.
Köylü ne alaka oğlum?
Lavı şöyle köşeye koydum.
Bunlar ne kadar?
Suyu aldım. Bekle şimdi. Suyu aldım. Suyu böyle koydum. Lava aldım. Lavı onun içine koyabiliyoruz mu? Koyamıyormuşuz. Köylü yanıyor. <laughs> Köylü yanıyor.
O ben ne diyorum? Su nerede?
Ama köylü ya. <laughs> Gerizekalılar ya.
Tamam tamam tamam.
Tamam böyle böyle gidiyorum ben şimdi. Oha! Chest var.
Taşlar dolu baksana.
Chest.
Nereye gidiyorsun orada?
Öyle gidiyorum ya.
Ar Ne yapıyorsun?
Lav olacak şimdi var ya.
Evren ağaç kadar ev yapak gel.
Bende var bayağı odun da yine kırarım.
Tamam mı? Ağacımızı kıralım.
Ev yapak, videoyu kapatak. Ya ben şuraya bir ev yapıyorum şimdi, dur. Tüm odunları alıyorum şöyle. Nereye ev yap? Çöle ev yapacağım ben. Ben çölde kalacağım.
Ben otuz bir tane topladım geldim. otuz bir tane toplayıp geldim.
Gittim.
Çölün neresine?
Nasıl yani? Köye gel, köyden bu tarafa geldik ya işte.
Evet.
Köye doğru. Şimdi dur. bir, iki, üç, yedi tane olanını sikeyim. Bir sırayı eksilteceğim şimdi, dur. Tamamdır.
Hı, sonunda buldum seni.
Bir.
Ne yapıyorsun şu an?
Bekle şimdi. Nasıl gidiyorum ama? Ananı götün.
Ne diyor oğlum?
Oğlum dursana.
Şu, şu mu, şu mu peki? <laughs>
İdarelik bir ev ya. İlk gün evi. Benim yedi tane olurum kaldı ha. Başka yok.
Harbi ben topluyorum. Ver baltayı değil mi? Baltamda şey var, taşım var mı?
on yedi tane var.
Atsana biraz. Üç tane. Hı.
Kapı yaptım. Of, bir de kaliteli kapı yaptım ha. Haberin olsun yani.
Ağaç da yok oğlum burada. Ha varmış lan.
Yün koydum buraya ha. Kalite bu arada. Oğlum niye iki tane crafting table var?
Ama ben kendiminkini koydum.
Bak şu kardeşim. Bak. Sana şöyle bir, iki, üç, on, onun ki. Kulaklarım sikildi bu arada. <laughs> Oo, her yerim kütledi.
Tamam dur, getiriyorum biraz.
Bunu koy, bunu koy. Bunu koy, bunu koy.
Üstünü kapat.
Ben mavi de yatmak istiyorum.
Tamam ya.
Bunu bekle şimdi halledeceğim.
Bunun, bunun kapısı yok mu? Bunun kapısı yok. Ha yapalım şöyle.
Kapısı yok mu evin?
Harbi yok.
Bu ne?
Ha görmedim.
Mal ya.
Meşale yapacağım şimdi. Onun için odun lazım. Odun versene biraz. Nereye attın lan? Ha.
Önüme bir yere attım.
Tam elli altı tane şey oldu. Al. Bekle bunu bunu.
Sen ne yaptın bana?
Meşale.
Başka odun yok mu ya? Yetmedi bunlar.
Kutu, şey sandıkta var biraz.
Ne kadar var? Uuu, on dört tane.
Daha ne istiyorsun ki? Yüce Yaradan'dan daha ne isteyebilirim ki?
Oğlum niye aynı anda koyuyoruz? Yok mu biraz daha? Ya şurayı taşla kapat.
Ne biçim koyuyorsun ya?
Taş boş boş. Evet, bitti ev. Harbiden bitti yani. Yavaştan şöyle kapanış yaparız.
Bir dakika dur. Zilimiz var.
Oo tamam o zaman. Ama kırsana.
Hay sen nasıl bir malsın <laughs> ya?
Ama kırsana şunu. Kazmam yok. Ha, tamam.
Evet arkadaşlar, ben bu videonun sonuna geldik. Buna daha çok gelmesi için yorum atmayı unutmayın. Peki götünüzü sikeyim hepinizin. Allah'a emanetsiniz.
Eee.